56 saatlik kısıtlamanın 1 ve 2. gününde Karasulular temel ihtiyaçlarını karşılamak adına bakkal, kasap ve marketlere geldi. Görüntülerde de zaten şu anda izliyorsunuz. Saat 17'ye kadar bu temel ihtiyaçlarını karşıladılar ve saat 17'den sonra da artık kısıtlama tamamen Karasu'da uygulanmış oldu. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bugün kısıtlamanın son günü, pazar günü saatler 05'i gösterdiğinde bu kısıtlama tamamen bitmiş olacak ve yeniden günlük rutin hayatımıza akşamları saat 21'e kadar dönmüş olacak.
Yasaklamanın son 10 dakikası. Ses alıyor mu?